Var, İngilizce soruları, mantık soruları, genel kültür ağırlıklı sorular olacak. Türkçe soruları var. Şimdi şöyle başlayalım. İlk sorumuz geliyor. Doğru yanlış sorusu. Ses hızı ışık hızından daha yavaştır. Doğru mu yanlış mı? Ses hızı ışık hızından daha yavaştır. Hangisi daha hızlı olacaktı? Tabii ki de ışık daha hızlı sese göre. Bakalım kimler en hızlı cevap verdi. En hızlı yanıtlayan Luay oldu. Birinci sırada Luay, Yasin ikinci sırada. Rıdvan üçte, Tadiç dörtte, Esma Gültalay beşinci sırada. Hemen sıradaki soruya bakalım. Voleybolda bir takımda sahada kaç kişi vardır diyor. beş, altı, dört, on iki. Voleybolda bir takım sahada kaç kişiden oluşur demiş. Bir takımda sahada kaç kişi vardır? Tabii ki de altı kişi vardır. Çoğunlukla doğru cevap verdi. Hemen bakalım. Yasin ilk sıraya yükseldi. Luay ikinci sırada. Zeynep Bilgili üçüncü sırada. M. Ali dördüncü sırada. Reyyan beşinci sırada. Hemen sıradaki soru gelsin. Doğru yanlış sorusu yine. Ay tutulması dünyanın güneş ile ay arasına girerek ayın güneş ışığını kesmesi sonucu oluşur diyor. Doğru mu yanlış mı? Ay tutulması dünyanın güneş ile ay arasına girerek ayın güneş ışığını kesmesi sonucu oluşur. Tabii ki de çoğunluk doğru cevap verdi. Doğru olacaktı. Hemen bakalım kimler hızlı cevap verdi. Yasin liderliğini sürdürüyor. İkinci sırada Zeynep Bilgili var. Merve üçe yükseldi. M. Ali dörtte. Betül Nazmiye beşinci sıraya yükseldi. altı sıra birden Fatma Bilgili diyor. En çok yükselen oldu. Hemen sıradaki soruya bakalım. İlk sorular kolaydı. Çoğunluk doğru cevap veriyor. Yer çekimsiz ortamda bir mum yakılırsa ne olur demiş. Hemen söner. Alev mumu kaplar. Alevin rengi mavi olur. Alevin rengi pembe olur. Yer çekimsiz ortamda bir mum yakılırsa ne olur?
Bak, havasız demiyor, yer çekimsiz diyor. Ne olur? Tabii ki de alevin rengi mavi olur arkadaşlar. Havasız demiyor bakın. Yer çekimsiz diyor. Bu A T V'de çıkan Kim Milyoner Olmak İster de çıkmıştı bu soru. Ve yine alevin rengi mavi olur olacaktı cevap. Bakalım kimler doğru cevap verdi ya da kim doğru cevap verdi. Hiç kimse veremedi. Ama liste değişmedi. Hemen sıradaki soruya bakalım. Hangi ülke Avrupa'da değildir demiş. Rusya, Macaristan, Avustralya, Moldova. Hangi ülke Avrupa kıtasında değil demiş. Avrupa'da olmayan ülke hangisi? Tabii ki de Avustralya. Avustralya Avrupa'dan çok çok ötelerde bir ülke. Bakalım. Evet, Luay dördüncü sıraya yükseldi. Yasin birde, Zeynep Bilgil ikinci sırada, Merve üçte, M. Ali dördüncü sırada. yedi sıra birden Cumali diyor. yedi C'den en çok yükselen kişi oldu diyor. Hemen sıradaki soru gelsin. Türkiye hangisinin üretiminde dünyada birincidir? Kayısı, çay, kahve, zeytin. Türkiye hangisinin üretiminde dünya birincisidir demiş. Türkiye kayısı üretiminde dünyada birinci arkadaşlar. Çay tüketiminde birinci, kahve tüketiminde yine çok önde. Zeytin tüket-, e, üretiminde, e, ilk beşte diyebiliriz belki ama birinci olduğu ürün tabii ki de kayısı olacaktı buradakilerden. Hemen bakalım, zor bir soruydu. Evet, M. Ali ilk sıraya yükseldi. Yasin Birgin ikide, Zeynep üçte, Merve dördüncü sırada, Luay beşinci sırada. Hemen sıradaki soruya geçelim. Bir çobanın on yedi koyunu vardı. Sürüye yıldırım isabet etti. dokuzu yaralandı, diğerleri öldü. Çobanın kaç koyunu kaldı diyor. on yedi koyunu varmış. dokuz tanesi yaralanmış. Diğerleri ölmüş. Kaç tane koyun kalmış elinde? dokuz tanesi yaralandıysa demek ki dokuz tane kalmış elinde. Diğerleri öldüğüne göre.
Hemen bakalım listeye. Denk bir cevaplandırma olmuş. on üç kişi doğru. Diğerleri yanlış cevap vermiş. Bakalım. Yasin tekrardan listede birinci sıraya yükseldi. Zeynep ikinci sırada. Ubeydullah üçte. M. Ali dörtte. Nazım sekiz B'den beşinci sırada. İsmail Hergül diyor. dokuz sıra birden en çok yükselen oldu demiş. Hadi bakalım sıradaki soruya. Doktor size üç hap verir ve bunları yarımşar saat arayla atmanızı söyler. Hapların hepsinin bitmesi ne kadar sürer demiş. Doktor üç tane hap vermiş ve yarımşar saat arayla at demiş bunları. Hepsini ne kadar sürede bitirebilirsin? bir saat, bir buçuk saat, üç saat, otuz dakika. Hapların hepsinin bitmesi arkadaşlar bir saat sürer. İlkini attınız, otuz dakika geçti. İkinciyi attınız, otuz dakika daha geçti. bir saat dolduğunda üçünü de böylece bitirmiş olursunuz. Ee, biraz tabii eleyici bir soru oldu. Hemen bakalım listeye. Evet, listede herhangi bir değişiklik yok. Yasin birde, Zeynep ikide, Ubeydullah üçte, M. Ali dördüncü sırada, Nazım sekiz B'den beşinci sırada. Hemen bakalım sıradaki soruya. Şekilde kaç tane kare vardır diyor. on mu, on iki mi, on bir mi, on üç mü? Kaç tane kare var bu görüntüde? Bir dakikada süreniz varmış. Rahatça sayabilirsiniz. Kaç tane kare var demiş soru. Evet, cevap on iki olacaktı. sekiz kişi bu soruya doğru cevap verdi. Burada on iki tane kare görüyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım listeye.
Yasin liderliğini sürdürüyor. Yaklaşık bin puanlık bir fark attı ikinci sıradaki Zeynep Bilgili'ye. Üçüncü sırada İsmail Hergül. Ubeydullah dördüncü. M. Ali beşinci sırada. Reyyan on iki sıra birden yükselerek en çok yükselen kişi olmuş. Hemen sıradaki soruya bakalım. What does he do? Burada bir fiil gösteriyor. Evet, bu kişi bu resimde ne yapıyor? Wash dishes, cook meal, brush teeth, take shower. Burada bu kişi ne yapıyor şu an? Ne yapıyor? Tabii ki de yemek yapıyor. Cook meal. Çoğunluk doğru cevap verdi. Basit bir soruydu. Evet, Yasin liderliğini sürdürüyor. Zeynep ikinci sırada, İsmail üçte, Esma Gül Talay dördüncü sırada, Nazım beşinci sırada. Hemen sıradaki soruya geçelim. Düzlemde iki noktada kaç tane doğru geçer demiş. İki noktadan kaç tane doğru geçer? sıfır, bir, iki, sonsuz. İki noktadan olacaktı burası da bir harf eksikliği var. İki noktadan kaç tane doğru geçebilir? Kaç tane? Tabii ki de tek doğru geçer. Hemen bakalım. Evet, Yasin liderliğini sürdürüyor. Ama bu soruyu yanlış yaptı. İkinci sırada Zeynep. Aralarında iki yüz puanlık bir fark var. İsmail üçüncü sırada, Ubeydullah dörtte, Reyyan, Reyyan beşinci sırada. dokuz sıra birden Fatma Bilge en çok yükselen oldu diyor. Sıradaki soruya bakalım. Görüntüdeki bayrak hangi ülkenindir demiş. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Türkmenistan mı? Azerbaycan? Kırgız, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mi yoksa Pakistan'ın mı? Bu bayrak hangi ülkeye ait? Bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Tabii ki de Pakistan olacaktı. on iki kişi diğer şıkları işaretlemiş. Hemen bakalım listeye. Yasin liderliğini sürdürüyor. İsmail ikinci sırada. Zeynep Bilgili üçüncü sıraya geriledi. Ubeydullah dörtte, Nazım beşinci sırada. Sıradaki soruya geçiyoruz. Hangi ilimiz Akdeniz bölgesinde değildir demiş. Burdur, Kahramanmaraş, Muğla, Isparta. Hangi il Akdeniz bölgesinde değil?
Burdur, Muğla, evet Burdur, Kahramanmaraş, Isparta Akdeniz bölgesinde ama Muğla Ege bölgesinde kalıyor. Çoğunluk bu soruya yanlış yanıt verdi. Hemen bakalım. Evet, M. Ali listeye yükseldi. Hemen sıradaki soruya geçelim. Bugün günlerden cumartesi ise yetmiş iki gün sonra hangi gün olur demiş. Perşembe mi, çarşamba mı, cumartesi mi yoksa pazartesi mi? Bugün günlerden cumartesi ise yetmiş iki gün sonra hangi gün olur? Evet, yetmiş iki gün sonra tabii ki de pazartesi olurdu. Çoğu, on beş kişi doğru cevap verdi. on sekiz kişi de bu soruyu yanlış yanıtlamış. Hemen bakalım. Yasin liderliğini sürdürüyor. İsmail ikinci sırada. M. Ali üçüncü sırada. Zeynep dördüncü sırada. Ubeydullah beşte. Hemen sıradaki soruyu görelim. What does she do demiş. Burada bir fiil var. Bu kadın, bu kız ne yapıyor? Cutting hair, jumping rope, reading comics, watching cartoons. Bu kız şu an burada ne yapıyor onu söyleyeceksiniz. Tabii ki ip atlıyor olacaktı. Jumping rope. Neredeyse herkes doğru cevap verdi. Bakalım. Evet, Yasin birde, İsmail ikinci sırada, M. Ali üçte, Zeynep dördüncü, Ubeydullah beşinci sırada. M. Ali dört kez ard arda doğru cevap vermiş. Hemen bakalım sıradaki sorumuza. seksen T L'lik bir ürün önce yüzde elli indirime girer ve düştüğü fiyattan yüzde yirmi indirime daha girerse kaç T L'ye satılır demiş. otuz iki, otuz altı, yirmi sekiz, otuz. Önce yüzde elli indirime giriyor. Daha sonra o fiyattan da yüzde yirmi daha indirime giriyor. Yani o düştüğü fiyattan yüzde yirmi indirime giriyor. En son fiyatı kaç olur diyor.
En son fiyatı otuz iki T L'ye düşüyor. seksen T L'lik bir ürün. Bakalım kimler doğru cevap vermiş. Evet, İsmail liderliği ele geçirdi. Yasin ikinci sıraya geriledi. M. Ali üçte, Zeynep dördüncü. Ubeydullah beşinci sırada. Hemen sıradaki sorumuzu görelim. Amerikan filmlerinde öğrencileri taşıyan okul servisleri hangi renktedir diyor. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Amerikan filmlerinde, yabancılarda ya da Amerika'da okul servisi hangi renk oluyor demiş. Evet, filmleri, yabancı filmleri izleyenler zaten bunu görüyor. Sarı renkte olacaktı. yirmi dokuz kişinin doğru cevap verdiği gibi. Hemen bakalım. Evet, İsmail liderliğini sürdürüyor. Yasin ikide, M. Ali üçte, Zeynep dördüncü sırada, Ubeydullah beşinci sırada. Hemen bakalım sıradaki sorumuzu. Hangisinde ince sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. İnce giyindiği için hasta oldu. İnce uçlu kalem kullanıyor. İnce bir ipe ihtiyacı vardı. O ince düşünceli bir çocuktu. Hangisinde ince sözcüğü mecaz anlamlı diyor. O ince düşünceli bir çocuktur ifadesi mecaz anlamlı. Hemen bakalım. Evet, Ubeydullah üçe yükseldi. Luay dörde yükseldi. Diğerleri yerini koruyor. Bakalım sıradaki soruya. Satrançta hangi taş çapraz hareket edemez demiş. Piyon, vezir, şah, kale.
Hangi taş çapraz hareket edemez? Piyon çapraz alabiliyor. Bu yüzden çapraz oluyor. Ama kale asla çapraz hareket edemez. <clears throat> Hemen bakalım. Luay üçe yükseldi. Zeynep dördüncü sırada. Ubeydullah beşe geriledi. İlk iki değişmedi. Yasin bir ve Yasin ikide, İsmail birinci sırada. Artık son dört sorudayız. Bakalım sorularımıza. Hangi cümlenin yazımı doğrudur demiş. Her şeyi bildiğini sanıyor ama yanılıyor. Herkes ödevini yap, zamanda yapmalı. Yardımcı olduğun için sağ ol. Dolmuş şoförü kırmızı ışıkta durmadı demiş. Evet, her şeyi bildiğini sanıyor ama yanılıyor cümlesinde herhangi bir yanlış ifade yok. Diğerlerinde herkes Z ile yazılmış. Şoför kelimesi burada Ö harfi var. Yanlış yazılmış. Sağ ol bitişik yazıldığı için burada bir yanlışlık var ama diğerinde yok. Tamam, bakalım soru e, listemize. Evet, Yasin liderliği İsmail'den aldı. Luay üçte, Zeynep dördüncü sırada, Ubeydullah beşinci sırada. Hemen sıradaki soruya geçelim. Denizler Altında yirmi bin Fersah romanında denizaltı Nautilus'un kaptanı kimdir? Kaptan Nemo, e, Kaptan Logar, Kaptan Tsubasa, Kaptan Kolomb. Nautilus'un denizaltısının kaptanı kim olacaktı? Tabii de Kaptan Nemo. dokuz kişi doğru yanıtladı bu soruyu. Hemen bakalım listeye. M. Ali dörde yükseldi. Zeynep Bilgili beşinci sıraya geriledi. İlk üçte bir değişiklik olmadı. Bakalım sıradaki sorumuza. Turuncu hangi iki ana rengin karışımıyla oluşur? Mavi sarı, kırmızı sarı, kırmızı yeşil, sarı yeşil. Turuncu hangi iki ana rengin karışımıyla oluşur demiş.
Tabii ki de kırmızı ve sarının karışımından oluşuyor. Ubeydullah dörde çıktı. Ömer beşinci sırada. Ayşegül arka arkaya altı doğru cevap vermiş. İlk üçte bir değişiklik yok. Son sorudayız artık. Bakalım liderde bir değişiklik olacak mı? Kim hızlı cevap verecek? Hangi sporu yaparken vücudumuzda bulunan tüm kas grupları aynı anda çalışır demiş. Yüzme, koşu, bisiklet, jimnastik. Hangi sporu yaparken vücudumuzda bulunan tüm kas grupları aynı anda çalışır? Evet, on dört kişinin doğru cevap verdiği gibi yüzme olacaktı. Bakalım lider kim oldu? İlk üç. Üçüncü sırada Ubeydullah Yar var. İkinci sırada İsmail Ergül. Ve bu oyunun kazananı birinci sırada Yasin Bilgin oldu. Yasin'i tebrik ediyoruz. İsmail ve Ubeydullah da yine ilk üçe girmeyi başardı. Katılan herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.